Mevlüt aslında on beşinci yüzyılda Osmanlı döneminde Süleyman Çelebi adında bir şairin yazdığı ve peygamberimizin doğumunu konu alan bir şiirdir ve alakaya maydanoz biçimde ölünün arkasından okunur. Doğumu anlatıyor ve ölüye mevlüt okunuyor ve de mevlüdün sevap olacağı düşünülüyor. Yahu böyle bir şey olabilir mi? Süleyman Çelebi'nin şiirinden sevap hasıl olur mu? Mevlüdün olmazsa olmazı tavuklu pilavdır ki zaten mevlüde gidenler tavuklu pilav yemeye gider çoğunlukla. İkramsız olsaydı katılım daha az olurdu. Yani kardeşim ölüyü anma amaçlı, ibadet maksadı olmayarak tavuklu pilav yedirsene ona kimse karışmaz. Ama neden araya bidat sokuyorsun? Yahut Kur'an okuyacaksan ölüye değil diriye oku. Aç bir meali oku. İnsanlar Allah'ın ayetlerinin anlamını bilip feyizlensin. Mevlüt'te neymiş? Yok oldu olacak Remzi, Şevket filan da okutun. Üstüne üstlük mevlüt okutmak için hoca tutup bir de para veriyorlar. Sonra bunu yapanlara enayi desen kızıyorlar. Kur'an zaten parayla okunmaz. Bir şairin yazdığı şiirde parayla okutulup o şiirden sevap beklenmez. Bir de ölünün yedisini, kırkı elli ikisini uydurmuşlar. Diyanet bile açıklama yaptı böyle bir şey yoktur diye. Ama halen devam ediyorlar ne yazık ki. Tarikatçılar bile böyle bir şey yoktur diyor. Millet kırkını okutuyor halen. Yahu anlamıyor musunuz? Yok kardeşim. yedi, kırk, elli iki, elli iki yok.